Teknofikir'den herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine bir cihaz inceleyeceğiz sizle beraber. Can almış Mi T V Stick. Cihazın adı bu.
Aynen.
Yaptığı şey basit. Akıllı olmayan televizyonu smart televizyona çeviriyor. Gayet küçük. Nerede abi cihaz?
Abi.
Şöyle bir kaldır. Onu yine yakın çekim zaten göstereceğiz size de.
Evet.
Cihazın boyutu bu. Gayet pratik. Kullanışlı bir şey. Takı veriyorsunuz, anında aktif oluyor. H D özelliği var. Misal veriyorum, Netflix veya Amazon'unuz yoksa televizyonun içinde zaten bu cihazla beraber sahip oluyorsunuz. Benim televizyonum smart olmasına rağmen abi eski model olduğu için Netflix o zaman çıkmamıştı.
Kesinlikle. Aynen.
Yazılımını da yükleyemedim.
Evet, evet, evet.
Bunun sayesinde ondan kurtulabiliyorum. Direkt Netflix izleyebiliyorum.
Kesinlikle. Şimdi zaten benim almamdaki amaç da buydu.
Hı hı.
Televizyonum Philips ama iki bin on dört e, yapımı bir televizyon. Bunu, bunu takarak, bunu aldıktan sonra e, Netflix, işte YouTube, Prime Video, işte Disney Channel, H B O, e, Twitch artı Spotify falan.
Hepsi var abi. Aynen, aynen.
Android olduğu için birçok programda yüklenebiliyor buna.
Evet. Her şey var.
Ama tabii benim işimi görecek olan işte Netflix'tir, işte Prime Video'dur. Artı bir de I P T V ben mesela kullanıyorum. I P T V'de de kullanabilme imkanı sunuyor.
Ya tüm dijital şeyleri, platformları sana sağlıyor yani.
Platformunda kullanabiliyorum aynen.
Özetle. Bu süper.
Ve bunun dışında tabii ki de Exxen T V vesaire de var.
Hı hı.
Onlar da kullanılabiliyor. Blue T V'de aynı zamanda. Yani yükleyebiliyorsun.
Bir şey sorayım abi sana. Peki bunu kullanıyorsun. Ne kadar oldu sen bunu kullanalı?
Ee, aşağı yukarı üç ya da dört ay oldu.
Herhangi bir sıkıntıyla karşılaştın mı?
Yok abi. Şimdi herkes şundan bahsediyor. Ee, çok küçük bir cihaz olduğu için. Bir de bunun dört K olan versiyonu var.
Evet.
O biraz daha böyle büyükçe bir cihaz. Şunu şöyle bırakalım. Çok ısınıyor diyorlar ama ben öyle bir şeyle karşılaşmadım. Tabii ki de ısınacak bir cihaz.
Yani İlla ki cihaz ısınır zaten.
Ama ısınmadan dolayı bir e, takılma, donma vesaire hiçbir zaman yaşamadım ben.
Yani verim kaybı yaşamıyorsun.
Yaşamadım. O yüzden çok memnunum.
Evet.
Ha, gidip de ara sıra baktım da hani ısınıyor mu kardeşim bu diye. Evet, çok hafiften bir ısınma var ama öyle amşam elle tutulmayacak kadar falan vesaire değil.
Tasarım da hoşuma gitti ama yani gerçekten Mi yine o e, aynen yine konuşturmuş yani.
Yani Mi kendini konuşturmuş bu konuda. Kumandası da çok şık. Böyle minnak bir kumandası var.
Çok hoş, çok hoş aynen.
Ee, kumandasında işte yön tuşları, ortasında işte OK tuşu, geri çıkma, işte e, ana menüye dönme, Netflix tuşu, ses açma kapama. Bir de Google Asistan var arkadaşlar.
Evet.
Google Asistan'da e, telefonlarımızda olan Google Asistan aslında Android'de.
Sesli sesli konuşma olayı var.
Direkt işte Netflix'i aç, işte bilmem ne, hava durumu nasıl, bunları vesaire direkt kumandanın üzerinde e, algılayıcı var, ses algılayıcı.
Komut verebiliyorsun.
Bununla beraber komut verebiliyorsun. E, mikrofonda şey yok. Direkt wireless'tan veya Bluetooth üzerinden haberleşiyor.
Hı hı.
Herhangi bir yere tutsan da bu görüyor.
Şimdi kutu içeriğine gelecek abi. Bu şimdi her televizyonda farklı olabiliyor H D M I girişleri. Diyelim ki televizyon, e, onu yakından gösteririz.
Tamam.
Televizyonun direkt arkasına senin şu anda televizyondaki olduğu gibi dikey olduğu için, e, eğer duvara da eğer astıysan bunu o şekilde kullanamazsın.
Dikey H D M I. Duvara doğru.
Yanında arkadaşlar ne yapmışlar? Direkt H D M I uzatma kablosu vermişler abi. Direkt bunu buraya giriyorsunuz.
Gir abi. Aynen. Yine gösteriyorum.
Bunu bu şekilde giriyorsunuz. O, bu H D M i'yi de H D M I televizyon girişine bağlıyorsun.
Televizyona giriyorsun. Bunu da aşağı sallıyorsun.
Bunu da aşağı sallıyorsun.
Aynen öyle. Pratik ya. Çok güzel.
Kesinlikle. Bir de şimdi yanında, e, tabii buna güç alıyor. E, güç alması için de içinden kablo çıkıyor. Uzun bir kablosu var. Yaklaşık bir, bir buçuk metre.
Adaptör için.
E, adaptör için içinden bir de ayrı zamanda adaptör çıkıyor. Ben mesela adaptörsüz kullandım. Direkt televizyondan besledi çünkü.
Ama benim televizyonum beslemedi arkadaşlar.
Senin televizyonun beslemedi.
Benim televizyonda öyle bir sıkıntı çıktı.
Aynen.
Mecburen biz de adaptör taktık. Ama yine de sorunsuz olarak kullanmaya devam ettik yani.
Evet. Ya abi yani şu cihazdan beklemediğim bir performans aldım ben açıkçası.
Ben, ben de çok beğendim. Çok hızlı çünkü abi.
Evet. Çok güzel. Ha bu arada ilk, e, koyduğumda mesela güncellemesi eski sürümdü. O zaman böyle bir takılmalar falan oldu. Dedim ya acaba yanlış bir şey mi aldık ama hemen bir güncelleme geldi, zaten güncelledim.
Toparladım.
E, bu arada nasıl bağlantı kuruyorsunuz? Direkt wireless'a, e, bağla, evet, direkt in-, internet üzerinden wireless'a bir bağ-, bağlantı sağlıyorsunuz.
İnternet üzerinden direkt.
Ama yakınlarında olması lazım. Eğer çok uzaktaysa çekmeyebiliyor çünkü çok güçlü bir Wi-Fi antene sahip değil.
Evet.
O yüzden yakınlarınızda bir modem olması lazım veya işte bir router olması lazım ki, e, sabit, yani sağlıklı bir şekilde bağlanmanız lazım ki, e, takılmadan izleyin.
Tabii.
Yani takılma eğer oluyorsa bu cihazdan değildir o. Wi-Fi bağlantısındandır.
Bağlantıdandır. <laughs> Aynen.
Onu da söylemeyi unutmayalım.
O zaman şey yapalım abi. Geçelim. E, televizyonun ekranından da bir çekim alalım.
Evet, bir görüntüyü görelim.
Menüsünü görsünler.
Aynen.
What we do here is go back, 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 back.
Otis. Big Dog. Otis. Man.
E, diğer cihazlara kıyasla gerçekten ucuz bir cihaz. Yani üç yüz lira bandında geziniyor. E, bunun bir üstü dört K olan versiyonu var.
Evet.
Hem biraz daha büyük cihaz hem de fiyatlar e, çok çok daha ilerlerde.
Abi bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben onu aklıma geldi. Kendi televizyonumda denediğim için arkadaşlar aklıma gelen e, olay.
Hı hı.
Şimdi dört K diyorsun. Eski televizyonu smart hale getirmek için kullanıyorsun.
Evet.
Eski televizyon zaten dört K değil.
Eğer dört K değilse o zaman e, işte bin seksen p senin işini çözüyor.
Yani böyle bir durum var. Ha, bu, bu benim işimi görüyor ama dört K'lık olanı zaten taksam kendi televizyonuma arkadaşlar, televizyon desteklemiyor.
Aynen öyle. Yani dört K aynen.
Yani dört K izleyemiyorum.
Olmadığı için aynen öyle.
Ee, öyle bir durum var. Bu yeterli bence ya.
Yeterli. Hani herhangi bir donma vesaire zaten yok yani.
Yok. Yok. Hiçbir şey yok yani.
Olmadı. O yüzden bu cihaz kesinlikle ben öneririm.
Evet.
Ee, tam dediğim gibi yine fiyat performans cihazı.
Aynen öyle.
Budur yani.
Aynen öyle. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.